Onu
Şu tavayı alabilirim. Onda pilavı mı yapacağız?
Üzlemeli pilav için gerekli malzemeler: 750 gram kuzu kuşbaşı, 2 su bardağı haşlanmış nohut, 1 su bardağı kuru üzüm, 1 çay bardağı pekmez ve sıvı yağ.
pilavı bunu da yapalım istersen. Ha, o zaman bunu vereceğim. Bir ısına. Pilavı yapalım, onda eti kavuralım.
Pilavı için 3 su bardağı pilavlık pirinç, 3 yemek kaşığı tereyağı, tuz ve sıcak su.
Burada 750 gram kadar kuzu kuşbaşımız var.
Şöyle yapalım Nuray'cığım.
Bir kaşık alayım şuradan.
Dur ben sana evet onu vereyim. Bir de tatlı kaşığı vereyim karıştırmak için.
Şu elinle tutup dök. Bu tarafa. Ay süpersin. Evet, kuzu.
Kuzu kuşbaşımız var. Bunu ne yaptık biliyor musun?
Hı.
Kendi suyunda biraz kendi suyunu salmasını sağladık.
Pişirdik mi biraz? Hı hı.
Suyunu çektirdik.
Tamam.
Kuzu eti zaten biliyorsun çok çabuk pişiyor.
Evet.
Bu yarı pişmiş halde şu anda.
Hı hı. Çok iyi.
Bunu şu anda
Bunu yarı pişmiş hale getirdikten sonra ocağımızın üzerine
Aynen öyle. Açtım altını.
evet.
tekrardan alıyoruz. Hı.
Serpil'cim bunu çok güzel bir şekilde yıkamanı istiyorum senden.
O hazır. Sadece ben şimdi hemen sana...
Süzecek misin? Tamam.
Evet.
O zaman bir yandan pilavımızı bir yandan da üzlememizi hazırlayalım.
Ekşili olacak herhalde birazcık.
Tatlımsı.
Hı hı.
Pekmezli mekmezli Nermin.
Pekmez.
Ay ben onlar ekşisi gibi bir şey yaptım içimde,
Pekmez.
Hı hı.
canlandırdım.
Haşlanmış nohutumuz var. Kırık nohut da kullanılabiliyor. Ben hani görseli daha güzel olsun diye bütün nohut kullanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Etimizi kavuracağız.
Üzlemeli pilav.
Hı hı. Bu pilavı, bu da üzlemesi.
Vay, ismi de çok havalı. Hı hı. Üzlemeli pilav yapıyoruz. <laughs> Nuray da elini koydu. Ateşe elini atan kadın.
<laughs> Evet.
<laughs> Direkt tava. Bu ne ya dedi, soğuk.
Ama onu yakmamıştım ben. Sen okey demediğin için.
<laughs> Suyu pirinci yıkamanı bekledim.
<laughs> O direkt denedi eliyle. Pirincimiz de bembeyaz olmuş.
Tamam. Evet, çok güzel. Ben Karacadağ pirinci kullanıyorum. Diyarbakır pirinci çok güzel oluyor.
Karadağ.
Karacadağ pirinci biraz daha artımlı bir pirinç.
Karacadağ. Hı. Evet. Daha lezzetli oluyor.
Evet.
Evet, etimizi bir yandan kavuruyoruz. Pirincimizi güzelce süzdürdük.
Sıvı yağımız nerede acaba?
Sıvı yağ hemen veriyorum. Buyur canımcığım. Çok hafif bir yağ gezdiriyoruz etimizin üzerine.
Biraz
Yağımız bitmiş Serpil, dolduralım bunları.
şöyle.
Hı. Şöyle. Sonrasında ne yapacağız?
Sonrasında ne yapıyoruz biliyor musun canım?
Nohut. Onu süzdüreyim mi ben?
Evet, süzdürürsen çok sevinirim.
Tamam, hemen. Evet, üzümü özellikle böyle suda beklettik ki yumuşasın, sert olmasın diye.
Yumuşasın.
Tereyağımızı aldık. <clears throat> Etimizin üzerine üzüm koyduk.
Üzüm koyduk.
Yazın burada mısınız? Gidiyor musunuz bir yerlere? Aa, nereye düşünüyorsunuz?
Düşünüyoruz. <laughs> Yani şöyle bir tatil artık olsun,
Ver onları aşkım bana şuraya.
İstiyor, istiyor.
evet.
Ben de hiç gitmem aslında da çocuklar istiyor diye kıramıyorsun.
Çocuklar için biz. Yoksa ben evde oturmayı, yatmayı, kendi işimle uğraşmayı çok seviyorum.
Değil mi?
Ev bana çok iyi geliyor. Çok böyle gezmeyi seven biri değilim. Sen sever misin?
Ben tam bir evcimenim.
Değil mi bak?
Pandemi bana çok iyi geldi. Beni hiç etkilemedi o yüzden.
Ya.
Yok, ben yeğenlerime söz verdim.
<laughs> Ya.
Onlarla güzel bir tatil istiyorum.
Sen bir yere gidiyor mu? Urfa'ya Murfa'ya.
Ben mi? Urfa sıcak olur şimdi.
Urfa sıcak olur.
Ağustos gibi bir yere kaçma planım var 2-3 gün. Bakalım o da Allah nasip ederse.
2-3 gün sadece.
Şimdi hepsini karıştırdık.
Ama şey Nermin.
Tamam.
Üzüm, nohut, et bir güzel.
Şimdi en can alıcı yer. Pekmezimizi gezdiriyoruz ve lezzetine lezzet katacak dokunuşu yapıyor Nuray.
Oo.
Tuzumuzu da alalım.
Evet. Burada efendim bitki çayımız <laughs> var. Birazdan sıra ona gelecek.
Bitki çayı da koyacağım.
Birazdan sıra ona gelecek. Serpil'in özel karışımı.
Bunun ağzını kapatıp etin ve nohutun pekmezi çekmesi için bir 10 dakika kadar ağzı kapalı bir şekilde kapatıyoruz, kaynatıyoruz.
Oo, çok güzel oldu. Mutancana gibi oldu.
Pirincimizi atalım mı?
Rengi mengi.
Atalım.
Çok güzel yemekler var değil mi Nuray? Yap yap bitiremiyorsun.
Çok değişik, evet evet.
Yani
Biz
Ben bunu çok merak ediyorum ama.
kendi şeyini de yorumunu da katabiliyorsun.
kendi ülkemizde cennette yaşıyoruz ya. Bizim kadar yemek çeşidi var mı?
Gerçekten öyle.
Hangi dünyada var?
Değil mi?
Hangi ülkede var?
Vay vay vay.
Bu kaç bardak? 3 bardak mı?
Göz kararı.
3 yok Nuraycığım.
Yok, hayır hayır. Hani suyunu vermek bakımından.
He, ölçü. Ha tamam. Ya
Bir
Nasıl yapalım?
2,5.
tık üstünü geçiririz.
2,5.
Ha, 3 yapalım. Bak Nermin şey yapıyor, ben ondan alıştım artık. Hiç ölçmüyor.
Göz kararı yapıyorum ya ben.
Ben göz kararı yapmam hiç.
Vallahi.
Hele bu pirinç
Ay bir de tane tane olur.
Hayret, sen de var ya hiç böyle şeysin sen aslında.
Beklemezsin değil mi?
pilavı sadece asla göz kararı yapmam.
Değil mi?
Çünkü Karacadağ pirinci risk, evet.
Değil mi? Suyunu ne kadar?
Yani şimdi buna sade yağ koymamız gerekirdi. Yok bak koyamıyoruz.
Peynir de çıkmış. Yanına bir iki lokma da peynir koysunlar.
Tamam.
Böyle biz de pide yaparız.
Ha şu örgüden.
Bak biz pide
Örgü peynir
Örgü o.
yaparız onun yanına Nuray.
mi? Ha?
Pideyi biz yaparız.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Güzel böyle sade yağ, peynir, pide bizden.
Evet.
Değil mi Sıla?
Aynen.
Yeriz, yeriz, severiz.
Aynen kesinlikle.
Elhamdülillah.
Şey mi çevireceksiniz? Kalıp gibi mi çevireceksiniz?
Hı hı, kalıp gibi.
Bir tane kek kalıbı vereyim o zaman.
Olur, sevinirim.
Şey versene o taçlı olanı. Taçtan yapalım.
Ha ha.
Bir ara ne sunumcuyduk?
Et durur mu üstünde?
Durur. Ver Serpil. Şöyle.
Olmazsa Nermin yaptı deriz.
Tamam.
Zaten o riske girmemek için.
Olur olur.
Ama oluyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi esir ve la tuasir. Rabbi tamim bin hayır.
Oluyor.
Tamam.
Vallahi oluyor.
Olur.
Rahat ol.
Olur. Kısalım hemen şunu.
Pilavımızın suyunu verdikten sonra <laughs> bak ne güzel.
Ben de bu kadar koyuyorum dermişim.
Sıla'dan İbrahim Erkal'dan bir parça gelecek.
Al canım bunu.
Evet evet.
Aynen öyle.
Yani çünkü şimdi baktım. Ne var? Biz bir de dolaba atarız böyle önden her şeyi.
Ha.
Yani.
O şeyimiz de var.
Kesinlikle.
Dolapta nohutumuz vardır, buğdayımız vardır.
Bizim buzdolabımız şey gibi.
Vardır.
Gizli bir hazine gibi.
Hele hele şey zamanı Eylül ayında kavanoz kalmıyor. Kavanoz kapaklarını falan bitiriyoruz. Böyle çalışıyoruz.
Soslar, moslar.
Benim kızım gelir mesela, evli olan kızım hemen gelir gelmez hemen difrizi açar bakar, içli köfte var mı, sarılmış börek var mı? Öyle rahatsa siz sormadan da alır gider yani.
Oy, bir günde içli köfte yap bize Nuray. Tamam, tarifi biraz böyle hafif tutalım ama içli köfte yapalım.
Yapalım. Tamam. Tamam, yaparız.
Nuray'ın eli tamdır çünkü. Sen küçüksün ya ondan yaş olarak.
Ha tamam.
Benden küçüksün ya Kök.
Doğru söyledin, iyi dedin.
Ha, iyi dedim. Bak nasıl mutlu oldu. Yaşam sevinci kadına. Bin hayır. Bunu okuyunca efendim her şey güzel oluyor.
Şunu alayım mı kızlardan?
Ya Yüksel Allah aşkına bir dur be.
Gene başladı mı Nermin?
Ellerini yanmasın. Bismillah.
Tamam, gayet güzel gözüküyor. Elimize sağlık.
Evet, pilavımız bu şekilde.
<laughs> Gayet güzel, gayet başarılı oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Bence çıkar ya bu kek kalıpları şimdi son model.
Çıkar herhalde yani.
Yeni çıkan kek kalıpları, bu kadar para veriyoruz alıyoruz.
Ama şey biraz...
Çıkmama gibi bir lüksü yok değil mi Nuray?
Çıkmazsa da.
Hatırlıyor musun? Bir dakika. Sosyal medyada kek kalıbından kekini kırılıp paylaşmıştın.
Aynen öyle.
Ya bu kadar da dobradır. Ha diyor, kırılmıyor mu diyorsunuz işte kırıldı diyor.
Aynen.
Çıkardı storylerinde bangır bangır attı.
Eşim dedi aslında, sen dedi bunu paylaş da göreyim seni dedi. Paylaşırım dedi. Niye paylaşmayayım? Kimin keki kalıpta kalmadı ki?
Kırıldı diyor ama diyor ki deneyin deneyin diyor, çok lezzetli olmuş. <laughs> Nuray çıkacak mı?
Hadi bismillah.
Hadi bismillah.
Ya Yüksel ya Allah aşkına ne dağılacak?
Aa, dağılmadı vallahi.
Ne dağılacak ha? Bak yönetmenim bile sevindi çığlık çığlığa. Yukarıda harika bir görsel şu. Et dökülmedi canım, ne dökülecek? Nohut o.
Yok şuradaki nohutu görüyor olsun.
Yok olsun, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
O kadar olur zaten şimdi bıçakla da ama çok güzel. Nuray vallahi çok detaysın.
Vallahi biliyorsun abi bu iş.
Afiyet olsun.
Hamarat kadın. Tebrik ederim arkadaşım. Çok başarılı.
Buram buram lezzet akıyor şimdi bundan.
Evet, kaç dakikamız var?
Gerçekten. Aynen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.